Selamlar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Ee, bugün yine e, hangi gündeyiz? Çarşamba günündeyiz. Ee, daha önce bahsetmiştim. Hangi gün vurdum ilk hatırlamıyorum ama e, biliyorsunuz ki artık e, Abyss bire altmış K Blood vurabiliyoruz. E, hem bunun videosu olsun diye sizlere göstermek istedim. Tabii e, Autofight yüzde yüz çalışmıyor şu an. E, bunun sebebi e, son kalkanda sizlere bahsedeceğim zaten. E, damage'ım bazen Autofight'ın rastgeleliğine göre değişiyor. E, o yüzden e, elimle takip etmek zorunda kalıyorum. Şimdi birlikte zaten göreceğiz. Autofight e, başlatacağım bu arada. Sonra e, sizlere anlatacağım neler olduğunu. Çünkü e, itemleri tekrardan i- iyi çıkar yapmak e, bir tık zor geliyor açıkçası. Ama şöyle bir şey yapabiliriz belki. Bir autofight başlatayım. Çünkü burada gördüğünüz, e, şöyle göstereyim. E, işte Ingrid var burada. Burada Lord Phineas var. E, Nerissa'mız var. Eileen var. Diao Chan var. Setram var. Wukong var. E, Kigiri'miz var. En önemli karakterimiz. E, Solakadens ve Ares'imiz var. E, buradaki bütün hepsinin itemlerini değiştiriyorum. E, Abyss bire vurarken. E, altmış K vurabilmek için değiştirdim yani. E, Autofight onun Autofight'ı. E, hepsini teker teker değiştirmek açıkçası altmış K vurduktan sonra hani zor gelmeye başladı. Zaten vurabildiğim üzere e, sizlere bu şekilde göstermek istiyorum. E, normalde tabii hani işte Awaken'lara bakıp e, bu şekilde ben de altmış K vururum diyebilirsiniz ama e, bu şekilde düşünürseniz kaçırdığınız önemli bir nokta olur ki bu da e, oyunun zaten önemli en önemli kısmı item kısımları. E, zaten değiştirdiğim itemler de bundan e, bahsediyorum bir yandan da. E, itemler olmadan oyunda hiçbir şey yapamıyorsunuz açıkçası. E, bunu söylemek istiyorum ilk başta. E, işte A beş Kigiri'niz var tamam ama e, itemleri olmadan çok bir anlamı olmuyor açıkçası. Çünkü e, benim A beş Kigirim ve Wukong'um uzun zamandan beri var. E, işte Ingrid'in A beş olması hasarına bir katkı sağlamıyor. E, ne bileyim e, başka Awaken olarak işte Solo Cadence'ın A bir, e, A üçe kadar hasarı artabiliyor ama şu an A bir kendisi. Setram'ın e, A birinde biraz hasarı artıyor. A eksi flat atak. İşte Diaochan'ın verdiği Inspiration buff'ını arttırmak itemler sayesinde oluyor. İşte Nerissa'nın verdiği Inspiration arttırmak yine itemler sayesinde oluyor. Gibi durumlar var. E, itemler bayağı önemli yani o şekilde söyleyebiliriz. Burada e, itemleri dizdikten sonra açıkçası E, çok da yapacağınız bir şey yok. E, boss'un mekaniklerini bildikten sonra sadece yetenekleri timinglemek kalıyor. E, itemleri düzgün yaptıktan sonra. E, tabii Kong'un ve Kiri'nin A beşleri gerekiyor açıkçası. Bir tek o karakterlerin hani kesin olarak A beşin ihtiyacınız olduğunu söyleyebilirim. E, onun dışında Diaochan'ın A birine ihtiyacınız var. E, ki herkese Inspiration buff'ı verebilirsin. Yoksa range'i kısa kalıyor e, bu platforma. E, Nerissa'nın A birine belki ihtiyacınız var. O da A O E Damage Reduction'dan dolayı ki e, Dryalin'i aldıysanız tank olarak Dryaline, Dryaline kullanıp e, bu durumdan kaçabilirsiniz. Çünkü Dryaline biliyorsunuz yine A O E Damage Reduction veriyor bir yandan. E, A bir yapmasanız bile onun verdiği yüzde otuzluk buff'la e, aslında daha yüksek oranda bir A O E Damage Reduction kazanabilirsiniz A bir yapmadan Nerissa'yı. E, başka başka Awaken olarak belki işte Ingrid'in A üçü iyi olabilir burada. E, daha fazla e, Overlord, mo-, Overload modunda düz vuruş atabilsin diye gibi Awaken'lar lazım tabii altmış K vurabilmek için. Çünkü işte şu an oyundaki en son boss diyebiliriz buna. E, Abyss birin altmış K'lık chest'i. Çok konuştum. Bir başlatalım. Ee, burada olay dediğim gibi boss'un mekaniklerini takip edip ona göre oynamak. Ee, şöyle yapmak istiyorum. Bir böyle oynasın. Yani kendi kendinin bir altmış K vurduğunu görmeye çalışalım. Vurabilirse eğer. Tabii burada elimle işte kontrol edip, e, altmış K vuramazsa kapatmam gerekecek. Sonrasında ben bir elimle sizlere diliş, diziliş gösterip, e, şu an üzerlerindeki itemlerle oynamak istiyorum. E, öyle daha anlaşılır olur. Çünkü bu bir yandan Grimmscale Invasion eventimiz var biliyorsunuz. E, bununla da birebir aynı. Yani Grimscale bunun bir tık daha kolay hali gibi düşünebilirsiniz. Hem, e, işte günlük hak kullanmadan yaptığınız bir şey. E, hem de Abyss bire bir alışma süreci için ekledikleri bir şey yani yeni başlayan oyuncu, oyuncular için. Çünkü orada yani vurduğunuz hasara göre ödül alıyorsunuz. Burada, e, hem guild'inizin kesmesi lazım boss'u hem hasarınızın yüksek olması lazım gibi durumlar var. Ki, e, boss, bu boss'un vurduğu hasar daha fazla diğerine göre. E, diğeri bir event boss'u yani daha çok daha az vuruyor. Zaten onun hakkında da video çekeceğiz. E, şu bu işte, e, elli K civarındaki fiziksel kalkana kadar hiçbir sıkıntım yok benim. E, o, o kalkana kadar çok rahat bir şekilde geliyor takım her türlü. E, ama elli K'nın oradaki işte fiziksel kalkanda Setram'ın A ikisi olmasından dolayı E, Wukong'da ve Kigiri'de şu an e, katalizm seti yok bende. E, o yüzden damage'leri bir tık az kalabiliyor bazı runlarda. E, onun için e, dikkatli bir şekilde her gün e, autofight'e bakmam gerekiyor. E, Setram'ı A üç yaptığımda veya işte katalizm setini tamamladığımda tekrardan bir e, autofight güncelleyeceğiz. Ki e, e, hasarı neredeyse garanti olsun diyebilelim. <clears throat> Evet, geldik bakalım kırabilecek miyiz kalkanı son ki. Evet, kırabildik. Çok güzel. Bazen kıramıyoruz dediğim gibi ama bu sefer kırabildik. E, hasarımız yetiyor mu peki? Onu bir inceleyelim. Aynen, hasarımız da yetti. Gördüğünüz üzere altmış K'ya ulaştık. Gayet güzel ama dediğim gibi her gün e, yüzde yüz çalışmıyor. Bazı zamanlar mesela gözüm işte daldığı zaman falan e, elli K vurduğum oldu. E, son kalkanı kıramadığından dolayı karakter bir şey e, hesap. O yüzden günlük olarak bakıyoruz buna. E, hasarlar bu şekilde. E, itemleri dediğim gibi şu anlık e, tek tek gösteremeyeceğim açıkçası. Çünkü aslında şöyle gösterebilirim bir saniye. Bu arada İngiliz'in itemleri yanlışmış mesela. İtemleri kimde ki? <coughs> Kusura bakmayın. En son Guild Boss ikiye vurmuştum. Muhtemelen ondan dolayı böyle kalmışlar. E, onları da düzeltmiş olalım görmüşken. Şöyle düzelttik. E, ne gösterecektim? İtemlerini. Şöyle e, kendime bir plan hazırladım. E, Abyss takımı hakkında. İşte Setram'a girdiğim itemler bu şekilde. Nerisa'ya girdiğim itemler bu şekilde. E, statlarına nasıl bakabilirsiniz? Statlarına bakabilir misiniz? Ba- bakamazsınız ama şöyle elimle göstereyim. E, Setram'ın kendi e, Mythic ve, ve Wicked Vengeance artifact şey e, itemi var. E, zırhı da işte güzel e, Rage Regen, elinizde varsa flat ataklı da Rage Regen yerine bir set ile giriyoruz. E, onun dışında Katalizm setini kullandım ben Setram'a. E, ele, eğer elinizde yoksa e, güzel bir set. Çünkü buradaki Inferno Blast Exclusive ile birlikte e, Setram'a hasar kazandırmış oluyorsunuz bir yandan. Mesela bu set olmasaydı muhtemelen e, benim damage'im yetmeyecekti boss'a. E, buradaki crit damage ve penetration sayesinde hasarını bir tık arttırıyorsunuz Setram'ın. Böylece e, hasarı yettirmiş oldum. üç tane atak bonuslu katalizm seti var burada.
E, rollenme oranları bir tık düşük. E, hepsi işte mavi ve morlardan oluşuyor. İşte bu full mavi. Burada bir tane mor var. E, daha iyi rollenmiş şekil, e, şeylerini bulursam, parçalarını bulursam e, Kigiri'ye e, bir daha değiştirmemek üzere vermeyi planlıyorum Katalizm seti. E, Nerisa'ya çok yapmanız gereken bir şey yok. Inspiration, yani hem atağı yüksek olacak, saldırı hızı yüksek olacak ve H P'si hayatta kalması için yüksek olacak. Başka bir şey yapmanıza gerek yok. E, Rage Gen'e falan ihtiyacınız yok. Yani ultisini basmıyorsunuz. E, onun dışında Ares'e normal şartlar altında e, şuradan göstereyim. Unshaken Will setimiz var bizim. E, şu alt tarafını okursanız karakteri yere koyduğunuz an kendi H P'sini yüzde yirmi olarak arttırıyor burada. E, aynı zamanda e, her bir atak yaptığında kendi H P'sini yüzde beş olarak dolduruyor. Bu da beş saniyede bir gerçekleşiyor. E, buradaki asıl önemli olay yüzde yirmilik H P kazanması. E, Boss'un zırha göre çok bir şey yok ama yüksek H P'si olması lazım ki son meteor yağmuruna ölmesin, dayansın. E, bu da yüz yirmi K civarında H P artı e, Unshaken Will artı e, Artifact olarak da e, şuradan göstereyim. E, şu Key of the Forsaken'ı takmanız gerekiyor ki H P'si e, bayağı bir artsın. E, ancak o şekilde dayanabiliyor. Asıl önemli olay bu Ares hakkında yani. E, şuradan tekrar yerine gelelim. E, Abyss takımına. Onun dışında Lord Phineas'ta yine yüksek atak, yüksek crit damage lazım ki Soul Cadence'in hasarını artı, e, artı katarak e, büyü hasarını kırabilirsiniz. Büyü hasarı kısmını. E, Aylin'de e, yine aynı şekilde e, H P, saldırı hızı, atak ve healing effect lazım. E, Aylin'in tabi A bir olması da önemli ki e, şey kazanabilesin. E, fazladan healing effect kazanabilesin. E, Aylin karakterinden yani. E, o yüzden A bir olması da önemli. Wukong'da da tabi e, sadece normal kendi seti var ve e, artıdan crit damage alabilmek için Hex'in sadece silahını taktım ona. E, tabi bu boss Guild Boss bir olduğu için, yani G B bir boss olduğu için e, bu boss'un zırhı bir tık daha az. Yani yüksek crit damage'larla da yüksek hasarlar vurabilirsiniz. E, İlla ki atağın yüksek olmasına gerek var e, bu boss'ta da ama e, Guild Boss iki gibi e, atak bonus daha öncelikli değil benim fikrime göre. E, crit damage biraz daha yüksek olursa sizin için daha iyi olur e, bence. E, özellikle işte Wukong'a mesela yirmi iki K yirmi üç K civarında e, bir atak yeterli oluyor. Tabi bu artifactlere gelen e, şeylerden sonra bu atak oranları biraz daha arttı. E, daha rahat elde ediyorsunuz yani aslında. E, böyle durumlar var diyebiliriz. E, Grimmscale Invasion zaten bunun aslında birebiri. E, Abyss birin sadece event hali gibi düşünebilirsiniz ona. E, böyle. E, Abyss bire bu şekilde altmış K vurabildik.
E, karakterlerin Awaken'larını göstereyim mi? Göstereyim. E, şuradan takım aslında görebilirsiniz. Ama zaten, e, videoda bahsettim hangilerinin gerekli olduğuna dair. İşte burada Ingrid'in A beş olmasının aslında hiçbir katkısı yok hasarına. Çünkü, e, Ingrid'in A üçten sonrası sadece, e, a-, alan hasara vurduğu formunu etki ediyor. A üçe kadar sadece işte ikisini birlikte etki ediyor ki biz burada, e, Ingrid'i sadece single target halinde kullanıyoruz. Yani, e, A beş olmasının bir etkisi yok A üçten sonra. Diaochan'ın A üç olması tabii işimize yarıyor burada. E, artıdan bir kişiye daha penetration veriyor. O anlamda güzel. E, ama A bir olması da yeterli olur eğer iyi itemleriniz varsa. E, Aylin'in A bir olması yine iyi olur dediğim gibi. E, Lord Phineas'ın bir Awaken'ına ihtiyacınız yok bildiğim kadarıyla. E, belki yine hasar kazanabilmek için A bir olabilir. Çünkü, e, Burning'lere göre daha fazla hasar veriyor ama bu takımda, e, sadece Sol Cadence Burning atıyor ve işte Ingrid'in bir şansı var ufak, e, Burning atabilmekle alakalı. E, o yüzden sürekli Burning hasarı kazanmıyor yani Sol Cadence. E, eğer Trial'in kullanmıyorsanız da, e, ve işte Ares'in Unshaken Will seti, şurada arkadaşla gördüğünüz gibi şu şekilde bir setiniz yoksa eğer, e, bendeki gibi, e, herhangi bir yüz yirmi K'lık H P'lik set kullanıyorsanız, e, A bir, e, Sol Cadence şey A bir Nerissa gerekiyor. E, bu arada şu arkadaş dediğim Kadir abiymiş. Ben World, e, Ranking'de bakıyorum zannettim. Kadir abideki gibi bir Ares'iniz yoksa, e, normal herhangi bir tank itemiyle yapıyorsanız eğer, e, A bir Nerissa'ya ihtiyacınız oluyor. E, benim de Nerissa'm A birdeki çok şükür, e, yapabildik, e, bu şekilde. Yoksa hayatta kalamıyor. yüz yirmi K H P'de yetmiyor, e, Ares'e. Daha fazla H P ihtiyacı oluyor eğer Unshaken Will kullanmazsanız ve A bir Nerissa'nız yoksa diyeyim. E, bu şekilde, e, Abyss bir Grimmscale Invasion dediğim gibi zaten birebirler. E, bunun hak-, yani Grimscale'i de oynadığım bir video çekmeyi planlıyorum sizlere. Başka aklıma bir şey geliyor mu? E, yan hesapta daha vurulmadım buna. Ona vurduğum bir videoda atmayı planlıyorum açıkçası. Çünkü, e, kendisini şu an, e, şeyle birlikte G V G biliyorsunuz, bu arada ondan da bahsedeyim. E, yeni Demon Soldier Lord'ları geldi. Yani Demon Soldier'ları da Faction eklediler. E, bundan da bahsedeceğiz zaten. E, bu ikisi hakkında, e, video çekmemiz istendi bizden. Ben de yerine getirmeye çalışıyorum. Umarım, e, sizlere, e, bir şeyler göstermişimdir. Tabii hani bu karakterler elinizde yoksa izlemek, e, sizlere bir şey katmıyor olabilir ama, e, bilmiyorum. Yani nasıl diyeyim, bir başarımı sizinle paylaşmışım gibi düşünebilirsiniz. E, guild olarak artık yavaş yavaş mesela <laughs> elli dokuz bin dokuz yüz doksan sekiz vurulmuş. E, çok acı bir, e, rakamda kalmış kendisi. altmış K ödülünü alamamış. İbrahim olması lazım. Yanlış hatırlamıyor isem. E, isim, isimlerle çok aram yok açıkçası. <laughs> Kusura bakmasın eğer videoyu izliyorsa kendisi. E, bu şekilde. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.